Her yeni gün gökyüzünün en sessiz mucizesiyle başlar. Güneşin doğuşu. Biz insanlar çoğu zaman acele içinde gözlerimizi açar, hayatın gürültüsüne karışırız. Oysa doğa hiç acele etmez. Dağlar sabırla göğe yükselir, nehirler binlerce yıldır aynı sabırla akar. Belki de gerçek özgürlük, insanın bu sabrı öğrenmesindedir. Unuttuğumuz bir şeyi doğa her sabah yeniden hatırlatır. Yaşam basit bir döngüdür ve biz onun sadece küçük bir parçasıyız. Şehirden uzaklaştığında, ormana adım attığında aslında sessizlikle karşılaşmazsın. Tam tersine bambaşka bir müzik başlar. Rüzgar yaprakların arasından geçerken bir melodi yaratır. Kuşların ötüşü bu melodiyi tamamlar. Ayaklarının altındaki toprak sana binlerce yıldır aynı hikayeyi fısıldar. O an fark edersin ki yalnız değilsin. Doğa, görünmez ama güçlü bir şekilde seni sarar. Her ağaç, her taş, her damla su varlığını sana hissettirir. İşte o an, insan aslında kim olduğunu hatırlamaya başlar. Doğa bize kelimelerle bir şey anlatmaz ama her görüntüsü, her nefesi bir ders gibidir. Bir dağ zirvesine baktığında sabrı görürsün. Yüzlerce yıl boyunca rüzgara, yağmura, karın ağırlığına direnen bir güç, bir dereyi izlediğinde ise uyum görürsün. Önüne çıkan engelleri aşmaz, onlarla savaşmaz. Sadece yolunu bulur ve akmaya devam eder. Belki de insanın hayatı da böyle olmalı. Bazen bir dağ gibi dimdik durmalı, bazen bir su gibi esnek olmalı. Doğa bize direnç kadar teslimiyeti de öğretir. Ve bu iki denge hayatın sırrını taşır. Gece çöktüğünde gökyüzüne bak. Yıldızlar sonsuz boşlukta ışık saçmaya devam eder. Onların sessiz varlığı, karanlıkta yolunu kaybeden herkese rehberlik etmiştir. Eskiden insanlar pusula olmadan yönünü yıldızlarla bulurdu. Belki bugün pusulamız var, telefonumuz var ama yine de çoğumuz hayat yolumuzu kaybettik. Çünkü unuttuk. İnsan doğadan kopuk yaşarsa yönünü kaybeder. Gökyüzündeki yıldızları izlemek bize hem küçüklüğümüzü hem de bu evrendeki yerimizi hatırlatır. Doğanın büyüklüğü karşısında insanın kibri erir ve sadece huzur kalır. Her gün güneş doğar ve batar. Gökyüzü kızıl bir renge boyanırken hayatın basitliğini hatırlatır. Biz insanlar planlar yapar, gelecek kaygısıyla koşar dururuz. Oysa doğa bize der ki, her şey olması gerektiği gibi olur. Bir gün hepimiz doğanın kucağına geri döneceğiz. Toprak bizi saklayacak, rüzgar ismimizi unutturacak. Ama geriye ne kalacak biliyor musunuz? Doğaya uyum içinde yaşayıp yaşamadığımız.
Eğer kulak verirsek, doğanın sessiz öğretisi bize çok şey fısıldar. Sakinliği, dengeyi, sabrı ve en önemlisi, yaşamın gerçek değerini.